Merhaba, ben Barış Gökçay. Koç Üniversitesi Makine Bölümünde okuyorum. Birinci sınıf, ikinci dönemdeyim.
Sınava hazırlanırken istediğin bölüm neydi?
Ben her zaman yani lise 1'den beri makine mühendisliği istiyordum. Sürekli aynı şekilde gitti, hiç değişmedi.
Sınava çalışırken en büyük motivasyon kaynağın neydi?
Gelecek korkusundan dolayı bir motivasyon geliyordu bana. Hani ileride iyi bir şey olmak istiyorum, bir yere gelmek istiyorum, iyi bir hayat yaşamak istiyorum.
Çalışmak istemediğinde yeniden çalışmak için neler yapıyordun?
Çalışmak istemediğimde biraz ben bırakıyordum kendimi. Çünkü kendimi zorlayınca gelmiyordu ya da yaptığım düzgün olmuyordu, bir işe yaramıyordu.
Okul haricinde destek aldığın bir kurum veya kişi var mıydı?
Dershane ve arkadaşlarım.
Peki, günde kaç saat çalışıyordun?
Ya zaten dershaneye gittikten sonra çok zaman kalmıyordu. O son dönemlerde dershane de biraz bırakmaya başladı kendi kendimize çalışabilmemiz için. O zamanlar 3-4 saat çalışıyordum kendi tek başıma.
Seni demotive eden şeyler var mıydı?
Sınavlardan kötü bir sonuç aldığımda cidden çok demotive oluyordum.
Sosyalleşmeye vakit ayırıyor muydun?
Evet, sosyalleşmeye her zaman vakit ayırıyordum. Benim için çok önemli bir şey.
Peki, sence bu dönemdeki en önemli aşama nedir?
Ya bence ikinci dönem, çünkü birinci dönem bazı kişiler, benim gibi kişiler pek neyin ne olduğunun farkında olmuyor, ne yapacağını bilmiyor. İkinci dönem daha çok konular oturduğu için daha rahat oluyorsunuz planlama açısından. Onun için ikinci dönem daha önemli benim için.
Müzik dinleyerek mi, sessiz mi?
Sessiz.
Tek mi, birileriyle mi?
Birileriyle.
Evde mi, dışarıda mı?
Dışarıda.
Çay mı, kahve mi?
Çay.
Boş bırakmak mı, şansa bırakmak mı?
Şans.
Zaman tutarak mı, zamana bırakarak mı?
Zaman tutarak.
Gündüz mü, gece mi?
Gece.
Kitapçık sıralaması mı, sevdiğin sıralama mı?
Kitapçık sıralaması.
Sağlıklı beslenme mi, ne gelirse mi?
Sağlıklı beslenme.
Her gün belli bir süre mi, güne göre değişen sürelerde mi?
Güne göre değişen süreler.
Sınav yerine daha önce gitmiş miydin?
Evet, gitmiştim, bir kez gitmiştim. Etrafta gezdim ama içeri giremedim.
Peki sınav sabahı nasıl bir hisle uyandın?
Ya çok heyecanlıydım, acayip heyecanlıydım. Yani zıplayasım, etrafı koşasım geliyordu. Ama aynı zamanda mutluydum çünkü bitip gidecek bir şeydi.
Sınıfa girdiğinde ne hissettin?
Sınav günü sınıfa girdiğimde bir etrafıma baktım, insanların yüzüne baktım. Çok gerginlerdi. Ben o imajı vermek istemedim. Çok rahatmışım gibi gözüküyordum ama yine de ben de çok heyecanlıydım içeride.
Sınav anında neler yaşadın?
Sınav anında kağıt önüme geldim ve sıcak bastı. Böyle ne yapacağım ben falan oldum. Ellerim falan bacaklarımdaydı sürekli. Ondan sonra dedim başlamalıyım bir şekilde. Öyle gitti.
Peki istediğin gibi geçti mi?
Yani pek istediğim gibi geçmedi. Heyecanlandım bayağı ama yine de yapmaya devam ettim. Şey yapmadım, bırakmadım.
Sınav salonundan çıktığında ne hissediyordun?
Özgür, kesinlikle özgür hissediyordum. Yani annem babam dışarıda bekliyorlar, onlara doğru koştum. Bitti sonunda diye bayağı heyecanlıydım, mutluydum.
Sınav sonucunu nasıl öğrendin?
Sınav sonucunu ben dakikasında öğrendim. Zaten uyanıktım. Gece geç saatlerde açıklandı. 4-5 gibiydi herhalde, hatırlamıyorum tam. Böyle ilk başta dışarı çıktım, mutluydum. Aynı zamanda biraz üzüldüm çünkü notum derecem beklediğim gibi değildi. Öyle.
Tercih yaparken en çok kimlerden etkilendin?
Tercih yaparken ablamdan etkilendim. O Koç Üniversitesi mezunuydu. O her zaman bana Koç'a git, Koç çok güzel, her imkanı var diyordu. En çok ondan etkilendim diyebilirim.
Tercih yaparken en çok neyi önemsedin?
İmkanları ve okulun bana sunabileceklerini yani genellikle.
Üniversiteleri nasıl araştırdın?
Üniversiteleri bizim okulumuz düzenliyordu, geziler düzenliyordu ve okullarında kendinin ayrıcına şeyler oluyordu, tanıtım günleri, onlara gidiyordum.
Bu tercihin kaçıncı sıradaydı?
Benim 3. sıradaydı. %50 burslusu, 25 burslusu normal.
Okulunu seviyor musun?
Evet, üniversitemi çok seviyorum.
Bu üniversiteyi tercih etmendeki en önemli etken neydi?
Dediğim gibi en önemli etken ablamdı. Ablamın anlattıkları ve etraftan duyduklarımı şey yapınca, karşılaştırınca evet, memnunum okulumdan.
Üniversitenin en çok hangi imkanlarını kullanıyorsun?
Üniversitenin en çok genel olarak kampüsünü kullanıyorum. Kampüsünde işte spor salonudur, çeşitli yemek yerleridir, kafelerdir genel olarak. Onları kullanıyorum.
Üniversitenin fiziksel imkanları seni tatmin ediyor mu?
Kesinlikle tatmin ediyor fazlasıyla.
Üniversitende kulüp çalışmaları nasıl? Çalışmalarda aktif misin?
Şöyle diyeyim, çok fazla kulüp var. Hangi birisine kayıt olayım, şey yapayım karar veremedim. Hepsine kayıt oldum. Bu dönem, ilk dönem biraz okulu anlayabilmek için, şey yapabilmek için kulüplere çok şey yapmadım. Gitmedim, aktif olmadım. Ama ileriki dönemlerde aktif olacağımı düşünüyorum.
Üniversiteye yeniden başlasaydın, ilk dönem neyi farklı yapardın?
Yani ilk dönemlerde belki daha çok sosyalleşebilirdim. Yani yine sosyalleştim ama belki yani fazlasının zararı yok bence sosyalleşme konusunda. Öyle diyeyim.
Arkadaş ortamından memnun musun?
Evet, arkadaş ortamından memnunum.
Konaklama imkanları nasıl? Sen ne tercih ettin?
Benim evim Sarıyer'de, okula 10 dakika mesafe uzaklıkta. Genellikle otobüs ya da ailem beni bırakıyor.
Üniversitenle alakalı 3 iyi özellik. Ne söylersin?
İmkanları sunduğu sosyal ortam, genel olarak öğretmen kadrosu. Öyle.
Peki 3 kötü özellik?
Üç kötü özellik diyebileceğim, bu dönem özellikle ders seçimlerinde sıkıntı yaşadım. Sistemi biraz sıkıntılı o açıdan çünkü bir yanda çok öğrenci bir yanda bir sisteme giriş yapmak zorunda kalıyor. O sistemde kaldırmıyor. Onun için sıkıntı yaşanabiliyor.
Diğer üniversitelerde gördüğün, keşke bizim okulumuzda da olsaydı dediğin neler var?
Koç'ta her şey var benim için en azından. Diğer okullarda da yani imrenerek baktığım pek bir şey yok.
Peki yurt dışı imkanlarından bahseder misin?
Bildiğim kadarıyla iki tane şey var. Direkt bir Erasmus var. Bir de bir dönem orada okuyabileceğiniz bir sistem var. Okul yurt dışındaki bazı okullarla anlaşmalı. Yani dünyanın her yerinde neredeyse eğitim görebiliyorsunuz belli bir süreliğine. O açıdan bayağı bir şeye sahip.
Sosyal imkanlar, akademik imkanlar,
9. 9.
fiziki imkanlar.
8.
Okulda tanıdığın insanların hayatına katkısı,
7, 6 o civar.
tercihinden dolayı genel memnuniyetin,
10.
hazırlık okudun mu?
Hayır, hazırlık okumadım.
Bölümünü seviyor musun?
Bölüm, yani bu dönem az çok makine mühendisliği ile ilgili şeyler öğreniyorum. Şu an seviyorum. İleride nasıl olur bilmiyorum.
Peki, seni mesleki hayata yeterince hazırladığını hissediyor musun?
Evet, kesinlikle.
Dersler zorunlu mu? Sen gidiyor musun?
Şöyle, dersler bazıları zorunlu, bazıları zorunlu değil. Haklarınız oluyor. Gidiyorsunuz, gitmiyorsunuz. Ben gitmeyi tercih ediyorum çünkü bir dersi kaçırdınız mı gidiyor, kopuyor. Yani diğer hiç bu derslere benzemiyor üniversite dersleri.
Peki sınavlar zor mu?
Sınavlar kolay değil, ortalamalar düşük. Ben olabildiğince ortalamanın üstünde almaya çalışıyorum.
Hocalardan memnun musun?
Hocalardan memnunum, evet. Yardımcı oluyorlar, soru sorduğunuzda cevap veriyorlar, mail atıyorsunuz genellikle. Yani o açıdan iyi.
Bölümünle alakalı 3 iyi özellik söyler misin?
Bölümümle ilgili 3 iyi özellik. Eğer bir şeyin nasıl çalıştığını, işlediğini merak ediyorsunuz, genel olarak doğanın kanunlarıdır. O iyi diyebilirim. Yani garanti para kazanacak mısınız bilemiyorum. O size bağlı olan bir şey, doktorluk gibi değil. O daha çok sizin bölümünüzü nasıl değerlendirdiğinize göre değişebilecek bir şey makine mühendisliği. Yani onun için pek bir şey söyleyemiyorum.
Peki 3 kötü özellik?
Dediğim gibi garanti para yok. Yani çalışmanız gerekecek, kendinizi bir yere getirmeniz gerekecek, saçlarınız dökülecek. Makine mühendisliği bilinir, dersleri zordur. Öyle.
Okulunuzda bir filtre kahve veya bir çay ne kadar?
Bilmiyorum, ben kahve içmiyorum, çay tercih ediyorum. O otomatları var, 2 lira, 1 lira o civar bir şey oluyor.
Öğle yemeği menüsü ne kadar?
10 lira ama sürekli zam geliyor. Değişiyor fiyatlar yani garantisi yok. Yani seneye geldiğinizde farklı bir fiyatla karşılaşabilirsiniz.
Okula ulaşım ne kadar sürüyor, ne kadara mal oluyor?
Okul ulaşım ben minibüsle ya da aile getiriyor. Onun için çok değil. 2 liraya aşmaz.
Okulda günlük ne kadar harcıyorsun?
Okulda günlük sadece öğlen yemeğimi yiyorum. 10 lira, eğer çok bir şey istersem bir 10 lira daha ekleniyor. 20-25 o civar.
Kitaplara ne kadar harcıyorsun?
Şöyle diyeyim, kitaplar pahalı İngilizce olduğu için. Ben almıyorum kitapları, ya fotokopi çektiriyorum ya da PDF'ine bakıyorum.
Yıllık okula ne kadar veriyorsun?
Okulun tam fiyatı 96.500. Ben de 96.500 veriyorum maalesef.
İleride ne olmayı planlıyorsun?
Gelecekte iyi bir yerde olmayı planlıyorum. Yani makine mühendisi demeyeyim çünkü makine mühendisleri tam olarak makine mühendisi yapmıyor. Farklı bölümlerde, dallarda işler yapıyor. Ben de olabilecek potansiyelimin en üst noktasında olmak istiyorum.
Staj yapıyor musun?
Şu an staj yapmıyorum, biraz erken.
5 yıl sonra kendini nerede görüyorsun?
Büyük ihtimal yurt dışında bir ekstra eğitim almayı ya da farklı bir bölüm okumayı düşünüyorum.
20 yıl sonra?
20 yıl sonra mutlu olmayı istiyorum. Para, mutluluk. Yani.
Son olarak üniversite sınavına gireceklere ne söylemek istersin?
Ben üniversiteden gayet memnunum. Bölümümle ilgili pek bir şey diyemeyeceğim çünkü herkese göre değişecek bir şey. Yani genel olarak iyi çalışın, mutlu olmaya çalışın. Stres yapmayın. Stres yapmak cidden çok kötü. Hem kendinize kötü hem de genel olarak sınavda yapacağınız şeylere. Bırakmayın yani. Devam edin sürekli.
Kanalımıza konuk olduğun için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.